Tabii bir yargı süreci yürüyor. Bu da siyasetin gündeminde. Evrensel prensiptir. Masumiyet karinesi esastır. Siyasetçi burada durur ve siyasetçinin yapması gereken yargı sürecini izlemektir. Çünkü hiçbirimiz dosyanın içeriğiyle ilgili herhangi bir bilgiye sahip değiliz. Savcının iddianamesini mahkemenin nasıl değerlendireceğini değerlendirecek olan siyasetçiler değil. O yüzden hiçbirimizin bu yargı süreciyle ilgili olarak bu bahsettiğim prensiplerin dışına çıkan herhangi bir değerlendirme yapmasının herhangi bir geçerliliği, zemini ve meşruiyeti olmaz. Fakat olay olduğu andan itibaren, süreç başladığı andan itibaren Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Sayın Özgür Özel çıkıyor. Bunun Cumhurbaşkanımız tarafından ve partimiz tarafından Cumhuriyet Halk Partisi'ne dönük bir darbe girişimi olduğunu söylüyor. Tabii bu açıklama bütün bu süreç boyunca bir kere daha Sayın Özgür Özel'in kullandığı kavramlar herhangi bir siyasi değerlendirmenin temelini teşkil edecek bir siyasi alfabe konusunda bile okur yazarlık konusunda Cumhuriyet Halk Partisi'nde ağır bir enflamasyon olduğunu, çok ağır kronik bir sorun olduğunu bir kere daha gösteriyor. Yani siyasetin durması gereken yer neresidir? Demokratik toplumlarda siyaset hangi pozisyonda durur? Muhalefet hangi ilkeler temelinde muhalefetini şekillendirir? Artık bununla ilgili olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin herhangi bir öğrenme kabiliyeti olmadığı görülmüştür. Yapay zekaya sorsak, yapay zekaya bir soru sorsak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerinde olsanız, yerinde olsan nasıl muhalefet yaparsın diye, emin olun yapay zeka bile Cumhuriyet Halk Partisi'ne şu anda Özgür Özel'in ortaya koyduğu argümanlardan, Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin ortaya koyduğu argümanlardan daha ileri argümanlar sunabilir. Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir muhalefet partisi olarak siyaset yargı ilişkilerinde, demokratik kültür yargı ilişkilerinde nerede durması gerektiği konusunda yapay zekanın Cumhuriyet Halk Partisi'ne öğreteceği çok şey vardır. O sebeple Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş vatandaşlarımıza, özellikle bu konuda merak sahibi olanlara arz etmek isterim ki, gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olsan, yapay zekaya sorsalar, deseler ki şöyle bir mesele var, şöyle bir mesele var, şöyle bir mesele var. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olsan nasıl bir değerlendirme yaparsın? Emin olun Sayın Özgür Özel'den ve Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminden daha nitelikli değerlendirme yapacağı son derece açıktır. Bir kere şunun anlaşılması gerekiyor ki Cumhuriyet Halk Partisi açısından bakıldığında bizim adımız Cumhurbaşkanımızın ve AK Parti'mizin mücadelesinin adı ve Cumhur İttifakımızın mücadelesinin adı demokrasiyle yan yana yazılır, darbenin ise zıttına yazılır. Eğer Türk siyasi hayatına özel bir Google ya da bir arama motoru yapılmış olsaydı, bu sadece Türk siyasi hayatına özel bir arama motoru olsaydı, darbe ve darbecilik yazıldığında hemen karşısına eşittir Cumhuriyet Halk Partisi diye bir sonuç verirdi. O sebeple Sayın Özgür Özel'in bizi darbecilikle suçlayacak, Cumhurbaşkanımıza dönük olarak darbecilik ithamında bulunacak ne bir kapasitesi, ne bir dayanağı, ne de siyasetin meşru zeminlerinde söyleyeceği bir söz vardır. O sebeple bizim ismimiz her zaman darbenin ve darbeciliğin zıttına yazılırken Cumhuriyet Halk Partisi'nin ismi her zaman bunun yanına yazılır. Şimdiye kadar da böyle olmuştur. Her türlü vesayet girişiminin, her türlü darbe girişiminin en büyük lojistiği Türkiye'de Yassıada zihniyetidir. Bunun siyasi organizasyonu olarak da Cumhuriyet Halk Partisi gündeme gelmiştir. Biz aslında Sayın Özgür Özel ilk iş başına geldiğinde, bir normalleşme süreci başladığında Sayın Cumhurbaşkanımız da bir iade-i ziyaretle bu sürece destek verdi. Biraz umutlanmıştık. Fakat bir kere daha görüyoruz ki umudumuz boşa çıkmıştır. Dolayısıyla Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu siyasi mücadele Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün engellemelerine ve bütün bu bahsettiğim vesayet girişimlerine rağmen gerçekleşmiş ve demokratik sonuçlar doğurmuştur. O yüzden Sayın Özgür Özel sivil darbe nedir? Darbe girişimi nedir? Darbe girişimine siyasi organizasyonlar nasıl destek verir diye bir merak içerisindeyse bu konuyla ilgili bulacağı en zengin literatür Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihinde vardır. Hele de Sayın Özgür Özel'in 15 Temmuz'la bu yargısal süreci eşdeğer görmesi siyasi bilgisizliğin ve siyasi cehaletin zirvesini oluşturmuştur. 15 Temmuz gibi bir terörist darbe girişimiyle bir yargısal süreci eş tutmak bir kere daha göstermiştir ki Cumhuriyet Halk Partisi kendisini demokratik sistem içerisinde bir siyasi parti olarak görmemekte, devletin sahibi zannetmektedir. Milletimiz bu şekilde kendisini devletin sahibi zanneden, devleti ve millet iradesini kendisinin mülkü zanneden bu siyasi organizasyona bütün seçimlerde, bütün demokratik yarışlarda haddini bildirmiştir. Ve defalarca hür seçimlerle, sandığın kurulduğu seçimlerle, sandık iradesinin hür bir şekilde tecelli ettiği seçimlerle de Cumhuriyet Halk Partisi'ne değil, Sayın Cumhurbaşkanımıza destek vermiştir, AK Parti'mize destek vermiştir, ittifakımıza destek vermiştir. Dolayısıyla 15 Temmuz darbe girişimiyle, terörist darbe girişimiyle yargısal süreçleri eş tutmak esasında 15 Temmuz konusunda da Meseleyi sulandırmak ve siyasi laubalilikle ilgili bir derinden akan bir dip dalganın olduğunu göstermesi bakımından siyasi tarihimize geçmiştir. Bir diğer konu sürekli olarak Sayın Özgür Özel bizi siyaseti hukuk yoluyla dizayn etmekle itham ediyor. Kendisine şunu hatırlatmak isteriz ki biz biraz evvel konuşmamın girişinde bahsettiğim ilkeler çerçevesinde siyasetin nerede durması gerektiğini çok iyi biliyoruz. Biz siyaset meydanlarının partisiyiz. Biz karşımıza en karanlık odakların çıktığı zamanda bile millet iradesine giderek, millet iradesiyle birlikte yol yürüyerek bu ülkede büyük devrimleri, büyük değişimleri demokratik siyaset mekanizmaları içerisinde gerçekleştirmiş bir partiyiz. Biz siyaset meydanlarının partisi olarak meydanlarda bütün tarihimiz boyunca ve bugünümüzde de milletimizle buluşurken Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapmaya çalıştığı bir takım karanlık koridorlarda millet iradesini sakatlamaya, budamaya, tırpanlamaya dönük bir takım komitacılık faaliyetlerin içinde olmaktan ibaret olmuştur. Onun için bizim herhangi bir vesayet girişimiyle herhangi bir şekilde ilişkimiz söz konusu değil. Ama net bir şekilde ifade etmek isterim ki Sayın Özgür Özel'in bu iddiaları karşısında kendisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin demokratik bir şekilde ortaya çıkmış iradeler karşısında komitacılık yapmadığı, karanlık koridorlarda dolaşmadığı herhangi bir örnek, herhangi bir dönem hiçbir şekilde gösteremez. Biz sizin gibi siyaseti illegal yollarla dizayn etmek değil, millet iradesinin meşruiyeti içerisinde apaçık bir şekilde yolumuzu yürümekle kendi kaderimizi, siyasi davranışımızı, siyasi haritamızı çizmiş bir partiyiz. Net bir şekilde de söyleyeyim size, Cumhurbaşkanımıza söylediğiniz sözlerin size dönük olarak ifade ettiği tek şey alnınıza yazılmış bir utanç olacaktır. Cumhurbaşkanımızın bu ülkede her türlü siyasi suikasti, her türlü siyasi tehdidi bertaraf ederek, göze alarak nasıl bir şekilde bu demokratikleşme mücadelesini yürüttüğünü yıllar içerisinde hepimiz yakinen biliyoruz. Milletimiz de bunu takdir etmeye devam ediyor. Cumhurbaşkanımızın demokrasimize verdiği bir saatlik emek Cumhuriyet Halk Partisi'ne 100 yıl yeter. Biz bu emekler ortaya koyulurken hangi siyasi tehditlerle, hangi siyasi suikastlerle karşılaştığımızı çok iyi biliyoruz. O zaman da sizin kimlerle işbirliği içerisinde olduğunuzu da çok iyi biliyoruz. Bugün yine yapmaya çalıştığınız şey Herhangi bir şekilde evrensel hukuk ilkeleri çerçevesinde durmak değil, aslında hem siyaseti şekillendirmeye çalışırken, biraz sonra değineceğim ona, hem de esasında doğrudan Türkiye'deki bütün kuvvetler ayrılığını belirleyen güçlere müdahale etmekten ibarettir. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nde ister helalleşme denilsin, ister normalleşme denilsin, hani bir soru var ya, mutfakta biri mi var diye, mutfakta hep aynı şey var. Hep aynı zihniyet var. Mutfaktan hep aynı şey çıkıyor. Sadece tabela değişiyor. Zaman zaman demokratikleşme diyorlar, zaman zaman helalleşme diyorlar, zaman zaman normalleşme diyorlar. Ama mutfakta Yassıada zihniyeti aynen duruyor. Dolayısıyla bu çerçevede bir kere daha içeriğine siyasetçilerin hakim olmasının mümkün olmadığı bir dosyayla ilgili olarak bizim karar vermemizi istiyorlar. Kendileri baştan karar veriyorlar ve herkesin bu karar doğrultusunda kendilerinin peşinden sürüklenmesini istiyorlar. İşin ilginci de şudur tabii, bugün de yine gündemde, evvelki gün de gündemdeydi. Bugün yolsuzluk ve terörle ilgili olarak yürütülen bu soruşturma çerçevesinde ortaya çıkan bütün iddialar uzun zamandır zaten CHP'liler tarafından hem sosyal medya hesaplarında hem başka mecralarda zaten ifade ediliyor. Yani bunlar kamuoyunun yabancısı olduğu iddialar değil. Bunlar bizzat CHP milletvekili, CHP parti meclis üyesi, CHP belediye meclis üyesi gibi bir zamanlar CHP'de siyaset yapmış, halen de yapıyor olabilirler. Halen de aktif siyasete başka şekilde devam ediyor olabilirler. Onlar tarafından gündeme getirilmiş iddialardır. Dolayısıyla Sayın Özgür Özel bize saldıracağına, Cumhurbaşkanımıza karşı haddini aşan saygısız ifadeler kullanacağına dönecek. Bizzat Cumhuriyet Halk Partililer tarafından dile getirilen Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerinin merkezde olduğu bu iddialarla ilgili olarak ne düşündüğünü söyleyecek. Bu iddialar karşısında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı koltuğunda oturan birisinin bizzat CHP'liler tarafından Cumhuriyet Halk Partili belediyelere dönük getirilen bu iddialarla ilgili olarak söyleyecek sözlerinin olması gerekir. Bunu örtbas etmek için, bununla ilgili cevaplardan kaçmak için Cumhurbaşkanımıza saldırması, bize saldırması Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin, Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri ve çeşitli organizasyonlarıyla ilgili kurultay dahil olmak üzere gündeme gelen iddialardaki ortaya çıkan cari açığını kapatmaya yetmez. Dolayısıyla Sayın Özgür Özel'den bütün kamuoyunun beklediği şey şudur. Çıkıp da bunu Cumhuriyet Halk Partisi ile AK Parti arasında bir tartışmaya çevirmek yerine, ki bu tartışmadan hiçbir sonuç alamaz, çıkacak bütün bu iddialarla ilgili olarak bir cevap verecek. Şunu diyebiliyor mu Özgür Özel, Sayın Özgür Özel? Ben Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerle ilgili gündeme gelen bütün bu iddiaların doğru olmadığını düşünüyorum ve buna kefilim diyebiliyor mu? Bu iddialar ispatlanırsa ben genel başkanlıktan istifa ederim diyebiliyor mu?
O zaman diyebiliyorsa bu doğrultuda gidecek. Bu tartışmaya bu doğrultuda müdahil olacak. Buna Cumhurbaşkanımızla ilgili, AK Parti'mizle ilgili, Cumhur İttifakımızla ilgili saldırılar yaparak bu gündemden herhangi bir şekilde kaçması mümkün değil. Nitekim yine çok büyük bir hata yapıyor Özgür Özel. Sayın Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iç süreçlerini Türkiye'nin resmi süreçleriyle karıştırıyor. Kendi işlerinde bir Cumhurbaşkanı adayı belirlemeye karar vermişler. Kendi işlerinde bir sandık kurmuşlar. Kendi işlerinde kurduğu sandığı Türkiye'nin resmi seçim sandığı zannediyor. Kendisi Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde herhangi bir konuda seçim yapmakla ilgili karar aldığı zaman bunu genel seçimle ilgili karar almış zannediyor. Ve bütün Türkiye'nin bu şekilde kabul etmesi gerektiğini ifade ediyor. Yani egemenlik kayıtsız şartsız millete aittir. Millet egemenliği Cumhuriyet Halk Fırkası eliyle kullanır gibisinden o zihniyeti bugünkü demokratik ortamda tekrar yaşatabileceğini zannediyor. Dolayısıyla kendisinin bu yaklaşımı, yani kendi içinde bir seçim kararı almışken bunu Türkiye'nin genel seçimi gibi sunması ya da kendi partisi tutmuş bir cumhurbaşkanı adayı belirlemeye karar vermiş. Bu da tabii enteresan, apolitik bir durum. Seçime daha 3 sene var. Şimdiden Cumhuriyet Halk Partisi'nin uğraştığı tek konu bu. Niye? Çünkü mesele Türkiye'ye dönük bir herhangi bir irade üretmek değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içindeki iç kaynamaları yönetmek. O zaman siz kendi iç seçim sürecini Türkiye'nin resmi seçimi zannederseniz, kendi içinizde belirlediğiniz herhangi bir konudaki aday söz konusu olduğunda bunu Türkiye'nin bu şekilde kabul etmesini isterseniz, o zaman sizin zihniyetinizde demokrasi olmaz. Bu paralel devlet anlayışıdır. Biz karar verelim, devlet kurumları buna uysun demektir. Böyle bir paralel devlet anlayışı Türkiye'de söz konusu değil. O yüzden kendi partisiyle ilgili gündemlerin kendi partisiyle ilgili olduğunu düşünmesi gerekir ki kendi partisi içinde bile bu konuda bir mutabakat yoktur. En az her konuda 3 ayrı yapı ortaya çıkmaktadır. 3 ayrı parça ortaya çıkmaktadır. Bu sebeple mesela bir CHP milletvekili çıkıyor, diyor ki biz işte bu yargısal süreçleri tahmin ettik. Onun için bu Cumhurbaşkanlığı adaylığı sürecini başlattık. Çıksın gerçekten böyle midir değil midir? Sayın Özgür Özel bunlarla ilgili olarak bir şekilde cevap versin. Dolayısıyla CHP'nin siyasi kararlarının neticelerinin hukuki ayrıcalık olduğu gibi bir iddia, Sayın Özgür Özel'in ortaya koymaya çalıştığı iddia tamamen temelsiz bir iddiadır. Ne zamandan beri CHP'nin kararları, herhangi bir karar verdiğinde CHP herhangi bir seçim yaptığında bu Türkiye'nin devlet kurumlarını bağlamaktadır ve o kararın sonuçları hukuki ayrıcalık ve hukuki dokunulmazlık oluşturmaktadır. Bu tamamen Çok yanlış, çok ilkel, çok antidemokratik bir paralel devlet anlayışıdır. Yani şimdi Özgür Özel'in mantığını, Sayın Özgür Özel'in mantığını devam ettirirseniz, yarın bir gün Sayın Özgür Özel çıksa dese ki bizim partimizden A isimli şahıs partimizin Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri adayıdır. Ya bütün dünya Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin CHP'nin adayı olduğunu mu düşünecek? Ya da Sayın Özgür Özel çıksa partimizden B isimli şahıs bizim NATO Genel Sekreteri adayımızdır dese bunun ciddi alınacak bir tarafı var mı? Bu sadece kendi partinizi bağlar. O da kendi partiniz içerisinde bu Cumhurbaşkanlığı adaylığıyla ilgili süreç kendi partinizi bağlar. O da kendi partiniz içerisinde bir mutabakat oluşturma kapasiteniz ve yeteneğiniz var mı, varsa, bu eğer bu şekilde mümkünse. İkincisi, bu yargısal süreçle Cumhurbaşkanımızın şiir okumasını ve 28 Şubat zihniyetinin o ilkel ve antidemokratik zihniyeti tarafından kendisine siyasi yasak getirilmesini eşdeğer tutmaya çalışıyor. Sayın Özgür Özel'e şunu hatırlatmak isterim ki şiir okumakla bu dosyadaki iddiaları eşdeğer tutmanız bile aslında buradaki süreçlerle ilgili olarak herhangi bir yargısal sürece hiçbir şekilde saygı duymadığınızı gösteren net bir ifadedir. Yani şiir okumak neresi, buradaki iddialar neresi? İkincisi, o günlerde, o ağır vesayet günlerinde bu mücadele verilirken Cumhuriyet Halk Partisi neredeydi? Hangi açıklamaları yapıyordu? Onlar da tarihi kayıtlarda mevcuttur. Dolayısıyla şu anda Sayın Özgür Özel'in yapması gereken tek şey bu yargısal iddialar, bir sürü Cumhuriyet Halk Partili belediye ile ilgili bu süreçler var ve bunlar sadece yargı tarafından değil, bizim tarafımızdan da değil, Cumhuriyet Halk Partililer tarafından gündeme getiriliyor, gündem yapılıyor. Sayın Özgür Özel çıksın bu konulara tek tek cevap versin. Cumhurbaşkanımıza ve AK Parti'ye saldıracağına bu konularla ilgili olarak kamuoyunu bilgilendirsin. Bir de muhalefet, başka muhalefet partilerinden de paralel bir takım yöntemler kullanılıyor, paralel bir takım söylemler kullanılıyor. Onlara sorumuz şudur. Cumhuriyet Halk Partili bu ismi geçen belediyelere, kaç tane belediye ise bunlar, bu iddialar temelinde bizi eleştirirken bu Cumhuriyet Halk Partili belediyelere kefil misiniz? Bu bahsedilen eylem ve işlemlerin hepsine kefil misiniz? Bakın bir kere daha söylüyorum. Masumiyet karinesi esastır. Dolayısıyla mahkemeler verecektir kararı ve biz bu karara saygı duyacağız. Ama siz daha şimdiden bir yargısal süreç çıktığı zaman Cumhurbaşkanımıza ve AK Partimize dönük bu söylemleri kullandığınız zaman bizim de şu soruyu sormamız meşru olur. Peki bütün bu iddialar karşısında siz bütün bunlara kefil misiniz diye. Dolayısıyla siyasetin yargısal süreçlerde nerede duracağı konusunda açık bir bilgisizlik olduğu net bir şekilde gözüküyor. Hele de Sayın Özgür Özel'in Cumhurbaşkanımızı ve AK Partimizi sivil darbe gibisinden bir ifadeyle yan yana alması siyasi akılsızlığın zirvesidir. Biz bu ülkede bütün bu mücadeleyi verirken bütün bunları size rağmen yaptık.
Biz sizin her türlü modern postmodern darbe girişimine verdiğiniz destek, sizin çeşitli milli irade karşısında yargı vesayetini, askeri vesayeti kullanarak yapmaya çalıştığınız sivil darbelere rağmen bütün bu süreçleri gerçekleştirdik. Dolayısıyla hem Türkiye'nin demokratikleşmesi hem Türkiye'de milli iradenin, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesinin yerleşikleştirilmesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin karşı mücadelesine, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bunun zıttına durmasına rağmen gerçekleşmiştir. Şimdi dün de enteresan bir şey oldu aslında, bu sivil darbe meselesi ifade edilmişken söyleyeyim. Dün Türkiye'de esasında bir tane sivil darbe gerçekleşti. O da Özgür Özel çıktı ve dedi ki Cumhuriyet Halk Partilileri şeye çağırırken, sandığa çağırırken kendi Cumhurbaşkanı adaylarını belirlemek için çıktı, adayın kim olacağını şimdiden ilan etti. Ve dedi ki biz bu olaylar karşısında hep beraber şu isme tutacağız, destek vereceğiz dedi. Dolayısıyla Özgür Özel'in konuşması Cumhuriyet Halk Partisi seçmenine ve delegelerinin iradesine karşı esasında bir sivil darbedir. Dolayısıyla aynı zihniyet tekrar tekrar tecelli etmektedir. Bir de sürekli olarak Cumhuriyet Halk Partisi herhangi bir krizle karşı karşıya kaldığı zaman sürekli olarak önümüze şunu getiriyor. Biz diyor Atatürk'ün kurduğu partiyiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Atatürk'ün kurduğu partiyle bir ilişkisi kalmamıştır. Cumhuriyet Halk Partisi, bakın çok net bir örnek, çok net bir örnek. Atatürk kendi mirasından, İş Bankası hisselerinden Türk Dil Kurumu'na ve Türk Tarih Kurumu'na bir pay ayırmıştı. Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün kurduğu partiyiz diyor ama Atatürk'ün Türk Dil Kurumu ve Türk Tarih Kurumu için ayırdığı ödenekleri yıllarca ödememiştir. Tarihimizin birkaç diliminde Atatürk'ün vasiyetinin yerine gelmesi için, Atatürk'ün vasiyetinin yerine gelmesi için Türk Dil Kurumu ve Türk Tarih Kurumu Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı dava açarak Atatürk'ün vasiyetinin yerine getirilmesini sağlamıştır. Atatürk'ün vasiyetinin yerine getirilmesini engelleyense Cumhuriyet Halk Partisi yönetimleri olmuştur. Dolayısıyla bütün bu argümanlar çerçevesinde bugün konuşulması gereken şey şu: Cumhuriyet Halk Partisi yönetilemiyor, kendi içerisinde bir kriz var, herhangi bir siyasi kapasite üretilemiyor. Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi kendi kendine siyasi kayyum atamış gibisinden başka etkiler çerçevesinde siyasetini şekillendiriyor. Burada doğan demokratik cari açığı da bize saldırarak kapatmaya çalışıyorlar. Biz sizin Cumhurbaşkanımıza dönük saldırılarınıza, partimize dönük saldırılarınıza, ittifakımıza dönük saldırılarınıza hiçbir şekilde müsaade etmeyeceğiz. Biz sizin vesayet zihniyetinizle, Yassıada zihniyetinizle nasıl mücadele edilmesini son derece iyi biliyoruz. Buradan ortaya çıkarmaya çalıştığınız tablonun da ne olduğunu görüyoruz. Buna da müsaade etmeyeceğiz. Biz bu konuda deneyimliyiz.
Hem bölgesel gelişmeler açısından hem Türkiye'nin içi açısından yapacağımız reformlarla, bölgede ortaya koyacağımız daha yüksek performanslı siyasetlerle Türkiye'yi Türkiye yüzyılı hedeflerine ulaştırmaya devam edeceğiz. Ama size tavsiyemiz şudur: Cumhurbaşkanımızın demokrasimiz için verdiği emeğin tamamını değil, bir saatlik emeğine bile çalışsanız 100 yıllık bir demokrasi perspektifi edinirsiniz. Size bunu tavsiye ediyoruz. Dolayısıyla sivil darbeden bahseden Sayın Özgür Özel'in kendisinin kendi tarihiyle yüzleşmesi, bu konuda aynaya bakması en verimli yolları bulmasına yol açacaktır. Biz bu yargısal süreci bu çerçevede takip ediyoruz. Yeri geldiği zaman açıklamalarımızı da yapmaya devam edeceğiz. Bütün vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Buradan saygılarımı sunuyorum. Sağ olun arkadaşlar.